Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomda Telegram'ı telefona indirip e, kurulumu, bazı ayarlarını anlatmıştım size. Bugünkü videomda da Telegram'ı birçok kişinin bilmediği bazı özellik ve ayarlarını göstermek istiyorum size. Umarım yararlı bir video olur. Telegram'ı açıyoruz. Sol üstte üç nokta üst üste kısmından ayarlara tıklayıp buradan sohbet ayarları deyip burada metin boyutunu değiştirebiliyoruz. Büyütebilir, küçültebiliriz. Burada temayı değiştirebiliyoruz. Renk kümesinden de beğendiğiniz bir rengi seçip o şekilde değiştirebiliyorsunuz. Otomatik gece modunu aktif edip pasif yapabilirsiniz. Koyu ve açık mod oluyor bu. Animasyonu etkinleştirip kapatabilirsiniz. Büyük ifadeleri açıp kapatabilirsiniz. Galeriye kaydet kısmı aktifse size gelen resim, video, diğer veriler otomatik olarak telefonunuza iner, kaydetmiş olunur Telegram tarafından. Bu pasifse bulut üzerinden tutulur. O şekilde e, Telegram'dan beğendiğiniz resim, video ne yapabilirsiniz? E, bunu siz manuel olarak kendiniz indirip cihaza kaydedebilirsiniz. Bir diğer özellik klasör kısmı. Buradan bir klasör oluşturup mesela okul diye klasör oluşturdunuz. İstediğiniz kadar arkadaşlarınız ya da arkadaşınızı ekleyebilirsiniz. Deneme dedim. Evet dedim. Kaydet dedim. Bu da ana ekranda şöyle bir güzellik sunuyor. Mesela tüm sohbetler okul diye böyle bir klasör alan oluşturdunuz. Bu klasörün içindeki kişi ya da kişiler size mesaj yazdığı zaman, resim, video attığı zaman hepsi bu kısımda yer alacak. Kendinize göre ne yaptınız? Hani kişileştirebildiniz Telegram'ı. Bir diğer özellik kayıtlı mesaj. Şu şekilde. Kayıtlı mesaj nasıl bir özellik, ona bir bakalım. Kayıtlı mesaj dediğiniz zaman bulut depolamanız. Bu ne demek? Bulut üzerinde e, istediğiniz mesajları, video, resim, diğer verileri kaydedebiliyorsunuz.
Bu kısma bütün cihazlardan hani bu hesabı numaranızla Telegram'a geçiş yaptığınız zaman e, burada sakladığınız, depoladığınız verilere ulaşabiliyorsunuz. E, başkasını rahatsız etmeden buradan e, bir resim olsun, video olsun gönderebilirsiniz kendinize. Örneğin deneme diye gönderdiniz. Bir diğer özellik de şöyle bir özellik. Deneme diyorsunuz. Gönderme butonuna basılı tutuyorsunuz. Bir hatırlayıcı ekleyebiliyorsunuz. Örneğin yarın bir mesaj yazdınız. Buraya bir hatırlayıcı ekleyebiliyorsunuz. Bu şekilde kaydedebiliyorsunuz. Bir de Telegram'ın arşiv dediği bir özellik var. Örneğin birisiyle yazıştınız. Merhaba dediniz ve bunu arşivlemek istiyorsunuz. Sola doğru ne yapıyorsunuz? Sola doğru kaydırıyorsunuz. Bu sohbeti arşivliyorsunuz. Arşivlenmiş sohbetlere nasıl ulaşılır? Ee, sohbet kısmındayken, ana ekrandayken aşağı doğru parmağınızla çekiyorsunuz. Arşivlenen sohbetler kısmı geliyor. Buradan arşivlediğiniz sohbeti e, ana ekrana getirmek için tıklayıp soldan, pardon sağdan arşivden çıkar diyorsunuz. Bu şekilde ana ekrana, sohbet alanına çıkarmış oluyorsunuz. Bir diğer özellik de buradan örneğin bir mesaj yazdınız. Buradan e, gönderme butonuna basılı tuttunuz. Mesajı zamanla seçeneği var. Örneğin gece bir mesaj yazıyorsunuz. Sabah altıda ulaşmasını istiyorsunuz. Burada ne yapabilirsiniz? Ee, o şekilde ayarlayıp gönderdiğiniz zaman saat altı olunca e, bu mesaj karşı tarafa aktarılmış oluyor. Bir diğer özellik, gene basılı tutuyorsunuz. Ses olmadan gönderebiliyorsunuz. Ses olmadan göndermek ne demek? Karşı tarafın bildirimleri açıksa bile sessiz bir şekilde mesaj karşı tarafa aktarılmış oluyor. Çok güzel özellikleri var. Başka bir özellik de örneğin bu mesajı düzeltmek istiyorsunuz. Göndermiş olduğunuz mesajı kalem işaretine tıklayıp mesaj üstünde yaptığınız değişiklikleri yapıp sonra tekrardan ne yapabiliyorsunuz? Gönderebiliyorsunuz.
Gizli sohbet diye e, bir özellik de var. Örneğin yeni gizli sohbet diyoruz. E, kiminle yapmak istiyorsak onu seçip gizli sohbeti başlatabiliyoruz. Gizli sohbet uçtan uca şifreleme kullanır. Bu ne demek? Sadece kullanıcı ve alıcı bu mesajı görebilir. E, veri tabanında sunucularda iz bırakmaz. Bir de yok etme zamanlayıcısına sahiptir. Belli bir zaman dilimi üzerinden e, yok edilir. İletme izin vermez. Güzel bir özellik. E, bunu da kullanabilirsiniz. Gizliliğe önem veriyorsanız. Profil resmini birden çok ne yapabilirsiniz? Birden çok profil resmi koyabiliyorsunuz. GIF ya da kısa videoda buradan profil olarak kullanabiliyorsunuz. Ee, Telegram'ın bir diğer özelliği çok güzel bir özellik. Oyun oynayabiliyorsunuz. Şu şekilde göstereyim. Game yazdıktan sonra Game Bot'a tıklıyorsunuz. Başlat diyorsunuz. Oyun oyna diyorsunuz. Buradan yalnız kendi başınıza oyun oynayabilirsiniz. Ya da e, seçtiğiniz bir arkadaşınızla oyun oynayabiliyorsunuz. Şimdi ben oynamayacağım. Size göstermek için. E, oyun kısmından kategorilerden birçok oyun mevcut. Burada var olan oyunlardan e, ne yapabilirsiniz? Seçip yalnız kendi kendinizle oynayabilirsiniz. Bir de arkadaşınızla bu şekilde oynayabiliyorsunuz. Telegram'ın e, kilit özelliği de var. Kilit özelliği ne demek? Şöyle göstereyim size. Ayarlar diyorsunuz. Buradan gizlilik ve güvenlik, uygulama kilidi diyorsunuz. Buradan uygulama kilidini aktifleştiriyorsunuz. Süre ayarı verebiliyorsunuz. Ben bir dakika verdim. Devre dışı bırakabilirsiniz. beş dakika, bir saat, beş saat bu şekilde ne yapabilirsiniz? Zaman belirleyebilirsiniz. Bu nasıl bir özellik? Şöyle göstereyim. Bir bu özellik Telegram uygulamasına giriş yapmak istediğiniz zaman sizden e, belirlediğiniz parolayı, şifreyi ister.
Ee, daha önce parmak izi de tanımlamışsanız parmak izinizi de tanımlatıp o şekilde de giriş yapabilirsiniz. İşte parolarınızı, şifrenizi bilmeyen bir kişi sizden habersiz, izinsiz e, Telegram'a giriş yapamaz. Böylece oradaki resim, video, e, diğer verilerinize ulaşamaz. Bir diğer özellik de iki adımlı doğrulama. İki adımlı doğrulama ne demek? Ee, başka birisi sizden habersiz farklı bir cihazdan e, Telegram hesabınıza geçmek, e, açmak ister. E, size bildirim düşer. Yani kod gelir. O kişi kodu girmeden hesabınıza giriş yapamaz. Umarım yararlı bir video olmuştur. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.